Bu arada tişörtün de on numaraymış. Kaç beden ben bana olur mu? Olmazsa hiç cevap istemiyorum.
Sana zor bulunuyor.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Olacak beden. Yani kıracağım amaçla söylemedim.
Bana yok, ciddiyim bu arada.
Gerçekten zor kıyafet buluyorsun yani.
Ben artık yeni bir şeye başladım. İki tane tişört sipariş ediyorum. Birbirine dikiyorum onları.
İade mi ediyorsun yoksa ya da birini atıyorum X X X large X X X X large söyleyip hangisi olursa ötekini gönderiyor mu geri? Ofansif amaçla hayır, o <laughs> ofansif amaçla yapmadım kanka.
Sahip ediyorsun bana. Sen çok fazla X dedin. Çok fazla X dedin. Adli işlemler başlatıldı.
Bu senin, bu senin, bu senin kendi sözün olduğu için söylüyorum abi, sen şey demiştin çünkü.
Hadi bakalım. Adli işlemler başlatıldı.
Hayır hayır hayır. Keşke X X X X large olsa demiştin. Öyle bir seçenek niye yok demişti ya bir kere. Hatırlıyor musun bunu?
<laughs> Öyle bir şey olsa evet.
Dedin. E tamam, ona istinaden söyledim ben, kötü amaçla söylemedim ki.
Dedim bir kere. Forma için, forma için dedim ama sonra iki X large oldu bana formada mesela. Kalıbı geniş dediler bana.
İçiyordum, duyamadım.
Terbiyesiz.
O zaman başlayalım.
Başlamak istiyorsan sen bilirsin abi de. Ben şunu söyleyeyim yani.
Neyi?